Değerli dostlar, bu sefer bir sohbetten çok size güzel bir haber vermek için karşınıza çıktım. Bu haberimiz nedir? Sizlerle bir şey paylaşmak istedik. Bu paylaşmak istediğimiz şey Tasavvuf Akademi'nin aslında yeni bir ürünü. Ee, uzun bir süredir çalıştığımız bir patent, uluslararası nitelik taşıyan bir bilgi birikimi. İsmi nanohipnoz. Şimdi doğrudan hipnoz derseniz pek tabii ki benim de kafamda soru işaretleri oluşur ama nanohipnoz bambaşka bir mesele. İki paket halinde sizlere sunulan ve bu paketleri birlikte çok özel ücretlerle alabileceğiniz, hele bu yıl inanılmaz de- derecede indirimli alabileceğiniz paketler hazırladım. Peki ne yapıyor bunlar? Şimdi öncelikle şunu bahsedelim. Nanohipnoz meselesi değerli dostlar altmışlardan beridir uygulanan, ta Freud döneminden gelen ve onu şekillendiren önemli bilimsel altyapısı olan bir mesele. Ancak tamamen Rabbani bir modelde size sunuluyor. Neden? Çünkü içeriğindeki etkisi ve gücünü güzel Allah'ın Esmaül Hüsnalarından, güzel isimlerinden alıyor. Biz nano hipnozda sizlerle yapacağımız meditasyonu ki bizzat kendi sesimle yaptım, sizlerin kodlamalarıyla ilgili iyileşmeleri sağlamanızı sağlıyoruz. Bu ne demektir? Birkaç tane başlığımız var. Bunlardan bir tanesi özgüven meselesi. İnsanlarımızın hakikaten bana geldiğinde en çok seanslarımızda, çalışmalarımızda, seminerlerimizde, kamplarımızda en çok öne çıkan başlıklardan biri bu olduğu için uzun bir süredir buna çalıştık. Uykuda özgüven edinme. Bir diğeri kilo verme. Uykuda kilo verme. Bir diğeri uykuda aşkı hayatına çekme. Bir diğeri uykuda uyku düzenini huzurla bütünleştirme. Uykusuzluk sorunu yaşayan da çok kişi var çünkü. Ve bir diğeri uykuda hayatına bereketi ve parayı çekme. Şimdi bu şu demek değil tabii. Biz uyuyacağız. Dünyanın bir yarısı biz uyurken bize aşık olacak. Ya da biz uyuyacağız. Tık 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 bankamıza bir yerlerden paralar yağacak. Elbette böyle bir mucizeden bahsetmiyoruz. Bu akıl dışı olurdu. Bir de size böyle olacağını söylersek lütfen inanmayın. Olay yerini terk edin. Burada bahsettiğimiz hipno, e, hipno meselesi, yani nano hipnoz meselesi şöyle bir meseledir. Biz sizlere uyumadan önce beynimizi kodlayacak özel bir müzik, bir frekans, bir müzik üzerinde bir konuşma yapıyoruz. Sonra bunu siz gözleriniz kapalı, uygun bir yerde dinlerken Aslında bir yandan bilinçaltınızı kodlamaya başlıyorsunuz ve bunu kendi kendinize yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra beynimiz gerek uyuduğu süre içerisinde, gerekse uyandıktan sonraki hayatımızda, yaşamınızda hiçbir değişiklik olmaksızın, zerre-i miktar bir zarara uğratmaksızın, sağlığınızla ilgili hiçbir sıkıntı yaratmaksızın, uyumadan önceki meditasyonda planladığınız, kabul ettiğiniz, kendi kendimize tekrar ettiğimiz anlaşmaları uygulamaya başlıyor. Yani beyni başıboş bırakmama yöntemi. Beyni bu özel kod sistemiyle kodluyoruz ve örneğin uyandığımız andan itibaren bir gün öncesine göre bile elimiz yemeye, içmeye gitmemeye başlıyor. Gereksiz yere duygusal bir açlıkla buzdolaplarına saldırmıyoruz. Arzu ettiğimiz için değil, ihtiyacımız olduğu için sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Aşk mı? Kendi enerjimizin buna hazır olduğunu evrenle paylaşmaya başlıyoruz. Yüce Allah'ın esmalarıyla başlayan bu çalışma bir meditasyonla, bir nanohipnozla devam ediyor. Sonra uyuduğunuz zaman bu programlama sizi ondan sonraki günlere hazırlıyor. Her gün bunu yapıyoruz. Tam on dokuz gün sürüyor. on dokuz gün içerisinde daha birinci günden itibaren farklılaşmayı görmeye başlıyorsunuz. Aylardır denemeler, denekler üzerine, tabii bilinçli kişiler, bilen insanlar üzerine, bağımsız insanlar üzerine çalışmalar yaptık ve başarılarımızı gördük. yüzde yüze yakın özgüven, yüzde seksen beşe yakın aşk, para ve bir o kadar kilo meselelerinde başarıya ulaştık. Uyku neredeyse herkes başardı. Bunun değerli dostlarım amacı çok önemli. Bu amaç Rabbani bir yolla, yani Yüce Allah'ın güzel isimlerinin özel kombinasyonuyla ve bir meditasyon sistemiyle kendi kendimizin hayatını en iyileştirmek için kodlamaya geçiyoruz. Ve bunu siz kendiniz yapıyorsunuz. Önünüzde metinler oluyor, önünüzde her türlü bilgi oluyor. Size paketlerimizde bunları veriyoruz. Kaldı ki bu paketlerin içerisinde e, inanılmaz hediyelerimiz var. Birçok bonusumuz var. Toksik ilişkileri düzenlemeden tutun da rüyaları anlamlandırmalarınıza kadar ya da ne bileyim bunun yanında birçok e, renklerle yapılacak çalışmalarda kendi meditasyonumuzu kurgulamaya kadar birçok kavram ve bu yıl için inanılmaz bir ücrete, kısa bir süre için inanılmaz bir ücrete veriliyor. Bu hayatımızda değiştirmek istediğimiz her şeyi değiştirmek için birebir bir formül. Şimdi diyeceksiniz ki benim bunlara ihtiyacım yok. Yardım etmek için daha çok paranız olmasını istemez misiniz?
Tekrar edeyim, siz uyurken bankaya para yağmayacak. <laughs> Ee, uyandığınız zaman uyurkenki akitleriniz nedeniyle, uyurkenki programlanmanız nedeniyle artık bereket ve parayla ilgili tıkanıklıklarınızı açacak, aşacak bakış açılarına erişeceksiniz. Yani mucize yaratmıyoruz. Allah'ın gerçek isimleriyle, onun isimlerinden oluşan özel her konuya ait altı kombinasyonla bu bilgileri yaratıyoruz. Ve bu yaptığımız çalışmanın sonucunda hayatınızdaki değişiklikleri adım adım sizinle birlikte takip ediyoruz. Duygu durumunuzu ölçecek bilgiler topluyoruz. Değerli dostlar, uzun bir süredir buna çalışıyoruz. Nano hipnoz çalışmaları tamamen bilimsel ve bunun yanında Rabbani içerik taşıyan harika bir çalışma silsilesidir. Hepimizin bunlardan en az birine ihtiyacı var. Benim önerim hepsini bir an önce alıp tamamlayın. Çünkü hayatımızda buna ihtiyacımız var. Her birini bir defa yapabiliyoruz. Yani bugün on dokuz gün paraya yöneldiysek aynı günler içinde ikincisini yapmıyoruz. on dokuz gün bittikten sonra diğerine geçebiliyoruz. Hatta birkaç gün ara vermekte de fayda var. Esmaları birinci gün çekiyoruz. Geri kalan günlerde tamamen özgürsünüz. Arzu ederseniz çekersiniz, arzu etmezseniz çekmezsiniz. İçinde nefes egzersizlerimiz var. Hiç kimseye zarar verecek egzersizler değildir. Ancak koah gibi, kalp sıkıntısı, tansiyon hastaları gibi kişiler yüksek derecede nefes almaktan rahatsız olacaklarını düşünürlerse küçük nefesler alarak daha uzun sürede hipnoza, bu nano hipnoza girebilirler. Nano hipnoz doğrudan bir hipnoz değildir. Nano hipnoz bir meditasyon sürecidir. Alıp denediğinizde yaşadığınızda göreceksiniz. İyileştirici bir fonksiyonu vardır. Sadece hayatınıza para çekme gibi, bereketinizin açılması gibi, aşkı, sevgiyi, yani kısmeti, nasibi hayatınıza çekme gibi, uykunuzu huzura ve güzelliğe çevirebilme gibi ya da içinde verdiğimiz bonuslarla toksik ilişkinizi nasıl yöneteceğinizi gerçekten öğrenme gibi veya uykuda kilo verme gibi, özgüven kazanma gibi tüm bu kavramların en küçük bir dozu bile sizi mutlu edecektir. Nano hipnozu bu nedenle size özellikle tavsiye ediyorum. Hele hele bu başlangıç nedeniyle kısa bir süre içerisindeki bu ücretlerle almanız bence sizin için harika olacak. Esmalarla başlayan, tamamen Rabbani olan bu çalışmaya şimdiden hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ve bunu size sevgiyle ve mutlulukla ve huzurla söylüyorum. Bütün içtenliğimle söylüyorum. <laughs> Önce kendim kullan.
Şimdilik çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Paketlerimiz hazır, sizleri bekliyor. Bütün bilgiler videonun arkasında sizlere verilecek. Ve ayrıca e, NanoHipnoz ismindeki e, sosyal medyada, Instagram sayfamızda bizi takip edebilirsiniz. Ve birazdan e, yazı olarak karşınıza çıkacak olan bilgilerle her türlü yerden bize ulaşıp bu paketlerimize hızla erişip hemen şimdi başlayanlar arasına girebilirsiniz. Hadi yolumuz açık olsun. Hadi hoş geldiniz.